Öncelikle E SPRİNG arıtma cihazımız 30 yıllık araştırmalar sonunda kataloglara girmiştir. Bağımsız üçüncü taraf kuruluşlarınca onaylıdır. 15 ABD patentli, çevre ödüllü, Su Kalite Derneği'nin verdiği altın mühür sahibi dünyanın en iyi ev tipi su arıtıcısıdır. Cihaz doğrudan musluktan suyu verir. Haznesi, kazanı yoktur. İçindeki suyu bekletmez çünkü bekleyen su bakteri demektir. Ve yine suyu direkt temizleyip verir. Boşa giden su olmaz, tasarruf sağlar. Bu sayede musluğumuzdan kaliteli su akmasını sağlar. Bu demektir ki sadece kaliteli suyu içmeyiz, yiyeceklerimizi de kaliteli suyla arındırırız. Yemeklerimizi de içeceklerimizi de kaliteli suyla yaparız. Ve tadlarındaki iyileşmeyi fark edebiliriz. İçerisinde karbon blok filtre vardır. 9-10 futbol sahası büyüklüğündeki filtrenin inceltilerek sarılmasıyla oluşturulmuştur. Diğerlerinin aksine bu filtre kömürden değil karbondan yapılmış ve sağlığa zararsızlığından dolayı çevre ödülü almıştır. Bu karbon da Hindistan cevizinin dış kabuklarının yakılmasıyla elde edilmiştir. Piyasada başka hiçbir filtreleme sisteminde aynı karbon blok filtre yoktur. Patentli üründür. Bu karbon filtre 140'tan fazla sağlığımızı etkileyen kirletici maddeyi giderir. Sağlığı etkileyen zararların çoğu karbon bazlı olduğundan karbon filtre ile birleşir. Bu filtre mıknatıs gibi hareket ederek şebeke suyundan gelen zararları kendine çekerek filtreye yapışmasını sağlar ve bu sayede sudan giderilmiş olur. Bunun yanı sıra kalsiyum, magnezyum, florür gibi suda yararlı mineraller karbon bazlı olmadığından karbon filtre ile birleşmez ve filtreden geçerek suda kalmaya devam eder. Yani sudaki uçucu bileşikleri, 13 dezenfektan yan ürünü, kurşun, civa, radonu, yine sudaki farmakolojik maddeleri, parazit, bakteri, virüs, kis gibi sağlığa zararlı 140'ın üzerinde maddeyi giderirken magnezyum, kalsiyum, florür gibi yararlı mineralleri suda tutmaya devam